Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte eğer bilgisayarınız yavaşladıysa nasıl bunu çözeceğinizi göstereceğim. Bu bilgisayarın parçalarıyla da alakası var ama değil. Şimdi beni izleyin. Windows R yapıyoruz. Çalıştır geliyor. Burada gördüğünüz üzere yüzde temp yüzde yazıp tamama tıklıyoruz. Ve karşımıza böyle bir klasör geliyor. Buradaki klasördeki şeyleri CTRL A ile hepsini seçiyoruz ve delete tuşuna basıyoruz. Evet diyoruz. Bunları bir atlayalım. Evet, işte sildi. Bilgisayarınız bunu yaptığınızda daha hızlı çalışacaktır ve bunu yapmanın bilgisayarınıza karşı hiçbir olumsuz yanı yok. Hatta bilgisayarınız daha hızlanır ki benim bilgisayarım hızlandı. Hatta benim bilgisayarımda 1500 adet dosya vardı. Silmeme rağmen yine birikmiş. Arada sırada girip yaparsınız. Ben Kuzey, görüşmek üzere.